Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Amanda the Adventurer oynayacağız arkadaşlar. Bu aralar çok popüler bir oyun arkadaşlar ve sizin için bu oyunu oynayacağım. Evet, bu şu sıralar popülerdi, ben de bir bakayım dedim. Hani biliyorsunuz benden bu tarz şeyler kaçmıyor. Hani çok ee, nasıl diyeyim, yeniliğe açık bir kanal olduğum için yani bu tarz şeyler kesinlikle ve kesinlikle destekliyorum. Hemen başlayalım. Ee, Amanda the Adventurer bu şey gibi arkadaşlar, ee, Dora the Explorer'dı aynen. Kaşif Dora'yı biliyorsunuzdur, hani eskiden belki izlemişsinizdir. Onun yandan yemişi gibi yani. Yandan yemişi korku oyunu. Aynı o tarz bir kız var. Öyle yani. Ya bu Kaşif Dora sik kırığı bir karakterdi yani. Ben hiç sevmezdim çocukken. Hani düşün yani, yanında kocaman bir ağaç var. Diyor ki ağaç nerede biliyor musun? Ananın amında ağaç. İlk bölümden başlıyoruz. Episode bir. Kasetimizi taktık.
Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
And I love apples. Do you like apples?
Diyor ki merhaba ben Amanda. O da merhaba ben Wooly dedi o koyun. Ee, elma sever misin dedi. Ben elma en sevdiğim meyvedir arkadaşlar. Yes diyorum.
I'm allergic to apples.
That's okay. You should never be afraid to try something new.
But we don't even know where the store is.
Do you know where the store is?
Şey dedi hani ee, benim elmalara alerjim var dedi. O da dedi ki yeni şeylerden, yeni şeyleri denemekten korkma dedi. Peki ama dükkanın nerede olduğu hakkında bir fikrim yok. O da dedi ki dükkanın nerede olduğunu biliyor musun dedi. Güneşe tıklayalım. Güneşe tıklanmıyor. Ağaca tıklanmıyor. Ben parkta oynamak istiyorum.
Do you know where the store is? Do you know where the store is?
Vay ibneye bak. <laughs> Ne yaptın amına koyayım, patlattın mı? Bak orada elmalar var dedi. Elma de dedi. Elma de dedi. Fakat ben elma... Ama oğlum koyun elmaya alerjisi var yani. Biz niye elma alıyoruz? Orospu çocuğu niye elma alıyorsun? Çok, koyun alerjisi var. Bak orada portakal var. Portakal al.
Say apple.
Hayır abi, portakal al.
Apple.
Birader portakal al.
Good job!
Ne?
Now we can make apple pie.
Yemin ederim ben yazmadım. Allah belamı versin ki ben yazmadım bak. Yemin ederim size. Kendim Apple yazmışsam ben hadi orospu çocuğuyum. Piç. Episode iki. Evet bro. İkinci bölümü izliyoruz.
Oh, you. Okay, we don't have much time. Whatever you do, don't...
Hi, everyone. I'm Amanda.
And I'm Wooly.
Today, we're going to get meat for Grandma.
But isn't Grandma a vegetarian?
Can you tell us where the butcher is?
Koyun şey dedi. Hey sen buradasın dedi. Ne yapıyorsan yapmayı bırak derken Amanda geldi, koyunu tuttu bıraktı, şeye götürdü. Sonra şey dedi Amanda, hani büyük annemiz için et almaya gitmemiz gerekiyor dedi. Koyun da dedi ki hani ama büyük anne vejetaryen değil miydi dedi. Sonra Amanda dedi ki şeyi nerede dedi, hani kasap nerede diye sordu daha doğrusu. Kasap nerede dedi.
Can you tell us where the butcher is?
Dondurmacıya git ne olacak? Dondurmacıya git lan.
The butcher?
The Witcher bak, piçe bak. Şey gibi Mbappe gibi tutmuş amına koyayım ellerini böyle. Mbappe gibi tutmuş amına koyayım ellerini. <laughs> Şey ya, gol atmış kardeşim. Dükkanı patlattım amına koyayım. Hadi gidelim.
There it is. Let's go.
There is, let's go. Koyun hayır deyip duruyor ama.
Hello, meat man.
Ne oluyor lan?
Can you tell the meat man what we need?
Neye ihtiyacımız olduğunu söylemek ister misin dedi. Galiba oraya meat yazacağız. Et anlamına geliyor ama bir şeye ihtiyacım yok benim. Ama o koyun et almayayım dedi ya. Koyunu mu dinlesek? Yoksa koyun eti mi yazsak? <laughs> Yok yok siktir et. Ne yazalım? Orospu çocuğu.
Can you tell the meat man what we need?
Hayır otuz bir otuz bir yaz. otuz bir on üç.
Tell him what we need.
Orospu çocuğuna bak, kızıyor bana. Sen kimsin piç? Bak bak bak. Orul. Yemin ederim ben meat yazmıyorum. Kendisi yazıyor. Yemin ederim ben bir şey yazıyorsam ben hadi piçim. Yemin ederim ben yazmıyorum. Bak yemin ederim bak. Ama klavyenin de A gitmiş, V kalmış. Bekle bak. Klavye görünüyor mu şu an bilmiyorum ama klavye görünüyorsa bak. Bak mesela şuraya tıklayacağım J'ye. Bak bu J değil mi? Aynen bak. J'ye tıklıyorum bak. Kendin gör yani.
That's right.
Kendisi meat yazıyor. That's right dedi. Ama gerçekten ben yazmadım yani. Onu, onu söyleyeyim öncelikle. Kardeş bana da oradan bir parça ver ya. Ye kamına koyayım. Ne oluyor lan? Lan koyuna niye bakıyor? Hayır! Hayır! Evet. Episode üç.
It's dark out. Let's go home.
Diyor ki karanlık oldu, eve geçelim dedi. Hayır, ben salıncakta sallamak istiyorum.
Home!
Bir yerde salıncakta sallamak istiyorum. Siktir git. Homom deyip durma.
Point to the house.
Tıkanacak başka yer yok mu? Bu ne? Şu yerdeki şey ne? Bu taşa hiç benzemiyor. Bu koyunun beyni falan mı acaba? Yedin mi lan koyunu piç?
Knock on the door.
Tamam. Kapıya tıkla dedi. Sana tıklanmıyor mu? Diş, dişin yok lan. Ulan bunun dişi yok. Siktir et, pencere, aa, pencereye dokunabiliyorsun. <laughs> Pencere.
I want to go inside.
Dokunmuyorum lan piç.
Let me in.
Lan pencereyi ne yaptın? Pencereyi ne yaptın? Ne oluyor lan? otuz bir. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Bu muydu yani? Bu korku oyunu mu şimdi? Ya sen de bir sik!
Serdar böyle vurma. Ne olursun. Serdar her şeyi yaparım. Ne olursun. Serdar ben insan değil misin? Ben sikmiyor oğlum. Tecavüz ediyorum. Lan Serdar yeter yeter yeter. Oğlum kurban olayım. Ya yeter çıkar. Serdar yabancı değilim. Öyle vurma ne olursun. Anam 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 anam. Aa!